Bugün sizi 1972 yılına Marmara gemisinin trajik olayına götürmek istiyorum. Gözünüzde canlandırın, Haliç Tersanesi'nde Marmara gemisinin bakımının yapıldığı hareketli bir tersane. Ama 5 Mart'ın o kader gününde her şey değişti. Başlangıçta Almanya'da yolcu taşımacılığı için inşa edilen Marmara, korkunç bir yangına yakalandı. Peki sebebi neydi? İki ana teori var. Bazıları sabotaj olduğuna inanırken, diğerleri ihmalkarlık ve yetersiz güvenlik önlemleri nedeniyle olduğunu savunuyor. Yangın başladığında işçiler ve tersane personeli neredeyse anında fark etti. Alevler hızla yayılırken panik yaşandı ve gemiyi sardı. İşçiler ellerinden gelenin en iyisini yapmalarına rağmen yangını kontrol altına alamadılar. Ateş çok yoğundu. Sonunda Marmara gemisi ağır hasar gördü ve batırılması gerekti. Yangının sonrasında Türkiye'de büyük tartışmalar yaşandı. Denizcilik güvenliği önemli bir konu haline geldi. Uzmanlar ihmalkar uygulamalara ve sağlam güvenlik protokollerinin eksikliğine parmak bastı. Bu tür bir felaketin tekrar yaşanmasını önlemek için acil önlemler alınması gerektiğini savundular. Bu trajik olay, denizcilik endüstrisindeki güvenlik standartlarında önemli değişikliklere yol açtı. Sadece bir gemiyi kaybetmek değildi, tüm sektör için bir uyanış çağrısıydı. Özellikle Haliç Tersanesi, bu tür bir olayın tekrarlanmamasını sağlamak için daha gelişmiş güvenlik önlemleri ve daha katı düzenlemeler gördü. Peki, Marmara trajedisinden ne öğrenebiliriz? Bu, titiz güvenlik standartlarının ve sürekli tetikte olmanın öneminin çarpıcı bir hatırlatıcısı. Denizcilik sektöründekiler için gelişmiş yangın güvenliği önlemlerinin kritik ihtiyacını vurguladı. Sonuç olarak Marmara'nın hikayesi sadece Türkiye'nin denizcilik tarihinde bir bölüm değil, aynı zamanda güvenlik ve hazırlığın önemi konusunda güçlü bir derstir. İzlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, tarih bize değerli dersler verir. Bu videoyu beğendiyseniz geçmişten daha büyüleyici hikayeler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.